Merhaba Koç burçları. Bu hafta Pentagram açılımından bakalım hangi mesajları alıyor olacağız. Beş köşeli yıldız şeklinde açıyoruz. Yine klasik açılımlardan bir tanesi bu, kelt açılımı gibi. Evet, şimdi ilk olarak içinde bulunduğunuz durum, sizi temsil eden kart Joker çıkmış. Şimdi Joker tabii bir adım atma atmama aşamasında olduğumuzu söylüyor. Bir başlangıç olacak mı olmayacak mı tam daha net değil, sizin kararınıza bağlı. Ya da hayatınızda yeni bir süreç başlamıştır, bunun farkında değilsinizdir. Mesela böyle bu şekilde de çalışabiliyor bazen. Şimdi tabii burada eğer ki bir karar vermeniz gerekiyorsa, şimdi burada kendinize güvenmiyorsunuz belki de. Bu süreçle ilgili olarak kararsızlığınız bundan kaynaklı, kendinizi tedirgin hissetmeniz, korkmanız bundan kaynaklı olabilir. Ya da yeterince güçlü müyüm acaba? Yeterince bilgi sahibi miyim acaba? Gibi böyle kendimizden şüphe eder bir vaziyette olduğumuzu söyler Joker kartı. Ama bazen bunların hiçbir önemi olmaz da der Joker kartı. İnançla kararımızı verir, adımımızı atarız. Bu güzel bir tecrübe olur bizim için. Yeni yeni şeyler öğreniriz, kendimizi geliştiririz. Şöyle arkamıza dönüp baktığımızda iyi ki de o adımı atmışız deriz. Yani böyle bir süreç olabileceğini söylüyor. Yani siz aşırı gerilmişsiniz burada. Bütünün bir parçası olduğunuzun, hayatın içinde olduğunuzun, bazen ufak tefek risklerin alınabileceğini kabul etmek gerektiğini söyler Joker kartı. Elbette burada da bazı riskler olabilir. O yüzden acele etmeyin. Tüm olasılıkları gözden geçirin. Ondan sonra adımınızı atın. Sizin kanatlarınızda olacak ayrıca. Bilmiyorsunuz aslında hani siz bu süreci en iyi şekilde tamamlayacak güce sahipsiniz ya da o donanıma sahipsiniz ama bunun daha farkında değilsiniz. Adımınızı attığınız anda bunu daha iyi anlayacaksınız diyor Joker kartı. Şimdi ikinci kart duygusal konularla ilgili. Buradaki elementler aslında pentagram açılımında elementler temsil ediyor bu evleri. Yani su, toprak, ateş ve de Burada da geriye kalan hangisi de hava. Onu temsil ediyor. Şimdi dolayısıyla burada aşk hayatınızla ilgili konular olabilir. Sevgiyle, duygularla ilgili konular olabilir. Araba kartı, bakın yeniliğin iyi şeyler getireceğini söyler araba kartı. Şimdi burada tabii ki bir yolculuktan da bahsediliyor olabilir. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Ama bunun haricinde belki de hayatınız içerisinde var olan bir şeyle ilgili yeni bir yol, yöntem, strateji uygulayacak olabilirsiniz. Artık böyle bir karar verecek de olabilirsiniz. Yani burada Joker kartında bahsettiğim konular belki de bu yolculuğu da ifade ediyor olabilir. Yani sevdiğiniz konular, hoşunuza giden, keyif aldığınız konular da olabilir burada bahsettiğim konular. Şimdi onun haricinde tabii ki araba kartı hayatınızın kontrolünü de elinize almanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj da içeriyor. Burada belki de çözmek istediğiniz, yoluna sokmak istediğiniz bazı şeyler vardır ama hani başkaları yapsın ya da bir fırsat çıkarsa ben dahil olurum ya da bunu değerlendiririm diye düşünüyorsunuz belki ama hani burada dönüp durmayın diyor. Yani oyalanıyorsunuz çünkü. Ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz. O halde burada verilmesi gereken kararı verin ve de ne yapılması gerekiyorsa da yapın. Yani bunların iyi şeyler getireceğini de söylüyor ayrıca. Gelelim üçüncü karta. Burada da fiziksel konular, yani duygusal olmayan konularla ilgili para olabilir, yatırımlarınız olabilir, sorumluluklarınız, işleriniz olabilir. Bunlarla ilgili gündeminizde tılsım üçlüsünü görüyoruz. Çok güzel bir açılım oldu bu arada. Tılsım üçlüsü tabii ki zor bir görevin en iyi şekilde atlatılacağını söylüyor. Bakın Joker'in de sağında bulunan kart sonuç kartı olarak da çıkmış diyebiliriz burada. Ve tılsım üçlüsünde bu sizin yabancı olduğunuz bir şey değil. Her zaman yaptığınız bir şey ama bu defa hani ortaya çıkarıp sergilediğinizde bunların fark edileceğini ve hani size bunun ifade edileceğini söyleyen bir karttır. Tılsım üçlüsü bunun mutluluğudur yani. Burada zor bir şeydi bu ama altından kalktınız ve en iyi şekilde kalktınız ve başkaları da bunu gördü. Yani böyle bir durum olabilir. Alkış almak, beğenilmek, takdir edilmek anlamındadır. Aynı zamanda tabii ki burada 3 kişiyi görüyoruz. Belki de bir konunun halledilmesiyle ilgili olarak 3 kişi bir araya gelecek de olabilirsiniz. Ya da uzman bir kişi konuya dahil olacak olabilir. Onun yardımını alacak olabilirsiniz. Yani burada sizin de tabii ki bir konuda usta, uzman olarak algılandığınızı söyler burada. Belki de size danışılacak da olabilir bazı konuların çözümü için. Ya da üçüncü bir bakış açısı, yani olayı, durumu çözecek de olabilir. Bunları dikkate almanızda fayda olabilir. Gelelim dördüncü karta. Burada da kupa asını görüyoruz. Burada Değişim dönüşüm konunuz nedir acaba sizin? Onunla ilgili olacak. Belki de bu olay esnasında tavrınız değişecek. Bundan kaynaklı bir değişim dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Ya da bu konunun sonrasında bir değişim dönüşüm yaşanacak da olabilir. Şimdi kupa ası bakın tabii sevginin, aşkın kartıdır. Belki bu konularda bir değişim dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Ama onun haricinde koşulsuz sevginin kartıdır. Aile üyelerinizden biriyle ilgili olabilir bu. Ya da hobileriniz vardır. İşte keyifle yaptığınız, tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işleriniz vardır. Bunlarla da ilgili olabilir bu. Ve tabii burada bir duygu dalgalanması yaşayacağınızı söylüyor bakın. Yani burada duygular o kadar yoğun ki, o kadar coşkulu ki bir kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Ne kadar sevdiğiniz, ne kadar derinden sevdiğinizi fark ediyorsunuz. Ve bir yandan da hemen peşinden de hüzünleniyorsunuz. Çünkü belki de istediğiniz şeyler tam istediğiniz gibi olmuyor ya da burada belki de hatıralarınız aklınıza geliyor. Kalbinizi kıran, moralinizi bozan bazı durumlar var. Peş peşe olur bu. Yani bir kendinize güvenirsiniz, bir güvensiz hissedersiniz mesela. Hani böyle bir şey de olabilir. Hani çelişkili durumlar ardı ardına yaşanır burada. Ama tabii burada anlayışlı olmamız gerektiğini söyler kupa ası. Empati burada kilit görevde elbette. Hani bugünlerde sizin bunları yapmanız, bu şekilde olaya, duruma yaklaşmanız ya da kişilere yaklaşmanız belki de zor geliyor olabilir size ama ne olursa olsun, karşınızdaki kim olursa olsun anlayışlı bir ebeveyn gözüyle bakmanız gerektiğini söylüyor kupa ası. Son karta geldiğimizde burada da sizin sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Mahkeme kartını görüyoruz. Bakın bir yüzleşme olabilir. Yani siz bekliyorsunuz böyle bir şeyi. Korkuyorsunuz, biraz endişelisiniz. Ama sonuç olarak bu yüzleşmenin eninde sonunda yapılacağını da biliyorsunuz siz. Sizi korkutan bu şeyle yüz yüze geleceksiniz yani. Şimdi mahkeme kartı diyor ki, yani tamam siz hem olumlu hem de olumsuz sonuçlara hazırsınız ama eğer iyi niyetliyseniz burada korkmanıza gerek yok, endişe etmenize gerek yok, zarar görmeyeceksiniz ya da sizi üzecek herhangi bir şey olmayacak, merak etmeyin diyor. Aynı zamanda eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır burada. Uyumlu olmanın da ötesinde benzer enerjiler, tıpatıp aynıyız sanki havasını hissettiğimiz bazı kişilerle bir araya gelebiliriz. Burada enerjiler akar gider, çok güzel bir paylaşım olur burada. Belki de ufkunuzu açacak, yani size güzel şeyler yaşatacak ya da işte bazı konularda derinleşmenizi sağlayacak olan bazı tecrübeler de yaşanabilir. Yani böyle bir durumda olabilir. Tabii bu mutlaka duygusal konular, aşk hayatıyla alakalı bahsetmiyorum burada. O da olabilir elbette. Partnerinizle birbirinize ne kadar benzer olduğunuzu fark edersiniz mesela. Hani öyle bir durumda olabilir ama burada temelde enerjinin akıp gittiği, birbirine benzer ve aynı amaç ya da aynı bakış açısına sahip olan kişilerin bir araya gelmesi ve sonuç olarak burada çok güzel paylaşımların olacağı ile ilgilidir de aynı zamanda. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.